Siz ne yüze geliyorsunuz benim kapıma? Hah! Seriman teyze, izin ver kendimizi affettirelim. Hadi be! Bugün ben biraz sapıttım ya burada. Yani biz hani biraz böyle bir saçma şeyler yaptık. Hadi bizi affet ne olur, affet kurtulalım bu ızdıraptan ya. Ne oluyor kızlar? Bakıyorum Şerifhan almadı sizi eve. Damat güç. Kaynana Vallahi bizim tek kuzumuz maaşka kaldı abi. Bir şekilde yürüyeceğim yani. Artık gönlünü almışız değil mi Şehriban teyzeciğim? Bizi diyorum ben gidip. Oldu o zaman iyi günler Şehriban abla. <gülüyor> <gülüyor> Dilim varmıyor ama yakın bir tarihte iflas açıklamamız gerekebilir. Neye ortak yapacaksın baba borcumuz ama? Tüccar değil biz hekim arıyoruz Yelda. Anlıyor musun? Bugüne kadar hep hocalık yaptım. Elbet birilerinde hatırım vardır. Aa! Hocam araçtan iki kişi çıkardık. Ya bir insan kocasını hiç mi anlamaz? Bir de gidip ameliyat edip hayatını kurtarmışsın kadının. Ya hocamın hatırı bende çok büyük bunu biliyorsun. Ama burayı öylece bırakamam ki. Zeliş'i şey de alıp gelsen. İlk nakliyetinde herkes sefer ederiz. Merak etmeyin. Emir ellerdesiniz. Henüz hiçbir ameliyatın başarısı olmadı. Şimdi birbirinize iyi bakın. Bakın. Birbirinize bakın. Ne zamandır birliktesiniz? Seni kırmak istiyorum. Ben boşanmak istiyorum. Şu andan itibaren birbirini en çok görecek, birbirine en çok destek olacak kişilere bakmaktasınız. Bundan böyle aynı demidesiniz.